Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda kimse yok, solo Bed Wars'a girdim. Ee, bayağıdır bu ben bu Bed Wars'u oynuyordum ama videosunu çekmiyordum arkadaşlar. <clears throat> Neden diye soracak olursanız bir Egg Wars serisindeydik ve e, bunu çekmeyecektim. Müzik falan, bunu biraz açalım. Şimdi oyunun amacını bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Şuradan bu e, ne veriyordu? Ha, koruma veriyor. Bu keskinlik veriyor. Bu daha hızlı kırmanızı yarıyor. Bu Iron Forge'da şuranın daha fazla e, şey çıkmasını sağlıyor. Demir falan çıkmasını sağlıyor. Her neyse biz hemen başlayalım şeye. Dur şuradan biraz blok alayım. Aldım. Şuraya koyalım chestleri. <clears throat> Bunlardan önce ortaya şeye gitmem lazım. Şu white kırsam mı? Kırayım ya. O da beni kırabilir. O da e, sıkıntı. Hadi gidelim kıralım bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız likelamayı ve kanalıma abone değilseniz de kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder ve ayrıca desteklemiş de olursunuz. Allah! Az önce düştüm mü? Yoksa bana mı öyle geliyor? Her neyse. Şuradan bir geçelim bakalım. White geliyorum ben. Ben geliyorum White. Adam şu an içeride uyuyor. Ve ben de gidip yatağına kırıyorum. Selamünaleyküm muhterem mi? Kırayım mı? Galiba bu adam şey. Yok lan, bu adam şey A F K. Olsun ya. En azından öldürdük. Sıkıntı mıkıntı yok. Şimdi ee, obsidyen yapmadan ortaya mı gitmek istemiyorum. Ee, neden ben de bilmiyorum. Çünkü orta ya da ortaya gideyim, obsidyenimi yapayım. Ondan sonra bezi base'imi şey yaparım. Güçlendiririm. Şöyle bir gidelim bakalım. Hoppa. Tier bir daha. Tier iki olunca arkadaşlar bu üf. altı tane olması lazım. Biraz altı tane bayağı bir toplayalım. Ondan sonra ateş topuyla şuradan şuradan mı yapsam yoksa buradan mı? Yok, şuradan yapayım. Şuradan. Buradan da ateş topu kalsın. Buradan böyle uçar indiririz herifleri, sıkıntı olmaz. Hadi abicim bir tane daha var. Kaç saniyesi var? yirmi saniye. Bir etrafı bir kolaçan edelim. Şimdi Pink ölük. Hatta Pink'i kırabilirim lan. Ben gideceğim Pink'e. İnşallah o da beni kırmaz. Çok riskli bir hareket yapacağım çünkü. Aa, geliyor bu. İki. Ortada bir tane red gördüm. Acilen ondan almam lazım şunu. Ondan sonra kaçacağım. Hoppa, haydi ben gidiyorum. Gelme gelme, iki dakika gelme gelme. Hoppa, kaçtım. Geliyor mu? Geliyor şerefsiz. Vallahi geliyor. Aklına ederim. İtolit bana niye geliyorsun?
Öldürdü gitti itolit ya. Sonra da gel de kızma ya. Al şu kılıcını, ağzına sıçacağım, bekle seni. Sen dur. Sen dur. Sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum. Oh. Oh itolit, düşersin öyle aşağı. Öyle kullanamazsın benden aldıklarını. Ne güzel. Tövbe tövbe ya. Sinirlerimi bozuyor iyice. Millet tahtayla kaplıyor. Hani on iki golda. Oh! Oh! Oh ne güzel oldu lan bu rede. Şerefsiz. İyi ki de oldu. Başarısızlıkların devamını dilerim. Yavşak herif. Hadi devam edelim biz. Yiyeceğiz bunları daha, durun arkadaşlar, bunlar daha ne? Daha bir öldük diye oyunu mu bırakacağız? Hemen tı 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 tı. Bu arada bir sekiz'e girdim. bir on bir'e girmeyi sevmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sağ tıklayınca kalkan açıyor. Çok değişik bir şey oluyor. Ama bir nokta dokuzun P V P'sini çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü makro makrolardan koruyor bizi. Bir yandan makrolardan koruyor. Bir yandan da bazı arkadaşlar diyor kanka diyor ben onu yapamıyorum, bu nasıl bir şeydir. Hani böyle balta vardır elinde, baltayı kaldırır kaldırmaz gene vurursun. O öyle diyor, burada ta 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 saydırmaya bağlı. Burada mouse'un abanmaya bağlı yani. Bakalım şimdi ben hangi takımdım? Ben ee, Aqua'yım. Aqua güzel renk lan aslında. altı yedi sekiz. Oley. Ah işte istediğim buydu. Zümrütümü yapacağım. Sonra let's go. Allah cezanı versin. Bir tane ver daha. İnşallah öldüren olmaz ya. Korkuyorum bir yandan da. altı beş. Ananı sat. Gel buraya, gel gel gel. Bak ne yapıyorum seni ben, dur. Mouse'a zıbanarak basacağım lan sana. İtolitin çocuğu, buraya gel. Beni kızdırmayın artık, yeter. Gel buraya, gel gel gel. Yavşak. Nerede o? Aha ağzına sıçtım oğlum. Base'inde de yoksun. En sevdiğim. Gidip kırayım da geber orada şerefsiz. Yavşağa bak hele ya. Yeter lan. Ne orada altı tane topladım ya. Kaşmer gel buraya. Oh kırayım da böyle itolit geber. Oh. Oh. Canıma değsin. İbine. Beni kızdırmayacaktın. Gel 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 buraya gel. Gel buraya buraya gel, buradayım buradayım. Gel lan buradayım gel. Gel.
Ağzına sıçtım gel buraya. Abi bu ne, neyi var bunun elinde ya? Abi bunun elinde ne var? Sharpness bastı diye mi böyle ya? Şuraya bak ya, ne sinir oldum bu adama ya. Neyse gebereceksin sen zaten. Ya abi ne güzel altı tane aldım ya. Ortadan altı tane zümrüt aldım. İtpolit'in çocuğu. Ağzına sıçtım şimdi. Demir kılıç. İki dakika bir arkalama, iki dakika. İki dakika bir arkalama, bak sana ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bir de ben de arkalayayım seni. Bak bakalım nasıl bir duygu. İbinenin çocuğu. Bak gene geliyor. Bak gene geliyor. Yardım edeceğim lan sana Pink. Anasını sattığımının. Tam da beni burada arkalamıştın değil mi? Tam da beni burada arkalamıştın değil mi yavşak? Abi nasıl öldüm ya? Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bir yarım kalple mi kurtuldu? Neyle kurtuldu o ya? İbinenin çocuğu öldü zaten. Şuraya bak. Abi yavşan yüzünden bir egi bedimi bile kaplayamadım ya. Öyle geberir aşağı düşersin öyle yavşak. Pink nerede bu Pink? Aa şurada gavat. Bu bile demir çekmiş. Ben ne yapayım şimdi? En azından ortaya hakimim. Sinir oldum ya. altı yedi. Bir tane vermiyor aciz. Oh kendi base'ine git, ben buradan toplayacağım toplayacağım döneceğim. Toplayacağım toplayacağım döneceğim. Öküz gibi gelişeceğim. Bu adamı ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. Bakayım sekiz on dört. Aynen on dört tane toplamam lazım. dokuz. Sharpness basmış bir de, bir de elmas set. Benim internetim bakın. Birazdan nasıl olacak bak. Bir dört çekiyor, bir üç çekiyor, ben de anlamadım. on bir.
Hadi. Bloğum da yok ha. Gelirse alabilir beni. O yüzden adamı kollamam lazım. Nerede bu? Basesinde görünmüyor. Bu Hypixel'in ben de şeyini anlamadım. Ee, ne oldu ha? Devam ediyoruz arkadaşlar yine sinirli o yavşak buraya gel. Sen kimsin benim bedimi kırıyorsun, gel. Gel. Bak şimdi sürprize bak. Surprise motherfucker yapayım mı sana ha? Arkamı da görüyorum. Oh, bir de görünmezlik içeyim ben. Sen dur oğlum. Item shop. Görünmezlik. Elmas kılıç. Elmas. Sharpness. Mal. Mal. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? İşte bu kadar ya. E, Victory diye böyle patır patır bir şey yapmadı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.